Merhaba arkadaşlar. Sizi bırakıp terk etmiş olan birisini geriye getirmek için ya da birisini kendinize âşık etmek için ya da dargın olduğunuz birisiyle barışmak için yapacağınız bir ritüel var. Bunun için bir bardak su, bir çay kaşığı da una ihtiyacınız var arkadaşlar. Kıbleye karşı oturacaksınız. Sağ dizinize bir bardak suyu, sol dizinize de bir kaşık unu bu şekilde koyacaksınız. Yani şu şekilde olacak. Yerde oturacaksınız. Dizlerinizin üzerinde bunlar duracak. Bunların üzerine 7 kere Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip üfleyeceksiniz. Ardından 7 defada Nisa suresi 19. ayetini 7 kere okuyacaksınız. Nisa suresi 19. ayet. Daha sonra bu unla bu suyu, bu unu bu suyun içine atacaksınız, karıştıracaksınız. Ya Rabbi falancadan olma falanca bana gelsin, mutlu olalım, birbirimizi sevelim diye niyet edeceksiniz. Daha sonra bu suyu 3 yudumda içip bitireceksiniz. Hadi her şey bütün hayrına olsun.